Ne bakıyorsun?
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte
Abim.
Abim okulu bitirdiği için öğretmenim bütün sınıfa böyle kasalar paylamış ve şimdi abim buna para atacak. Bakar mısınız?
Bir tane.
Çok güzel. Para dolar şeklinde. Ben artık
Kızlar da verdi ama mavi değil.
o gecelerim ben bunu alırım, içindeki bütün paraları sökerim ben söyleyeyim.
No. Bas. Bas.
Hadi şimdi atalım paralarımızı.
Let's get. Bekle bir tane şey.
Neyse, alt tarafından da çıkarılıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi inanılmaz derecede güzel bir kasa. Ben bunu bir yerde görmüştüm. Çok sevmiştim. Neyse arkadaşlar.
Artık benim hayalim.
Hayallerimi çaldım. <laughs> Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Eğer videomuzu beğendiyseniz ise kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Hoşçakalın.
Abone.